Çok küçük bir shein alışveriş yaptım ve sizinle paylaşmak istiyorum. Bu arada bu shortsun sonunda da birkaç tane sorunuz var. Onu da cevaplayacağım. Öncelikle şöyle bir tane bardak aldım kendime. Şu an böyle kahvem var içerisinde. Kafe latte yaptım kendime sabah. Daha çok kendimi su içmeye teşvik edeceğini düşündüğüm için aslında sipariş ettim ama kahve için falan da gayet ideal. Luna'ya tasma aldım. Luna'nın genelde tasmaları kırmızı oluyordu. Son zamanlarda fark ettim hep kırmızı almışım. Çünkü o kahverengi olduğu için hani yakışıyor birlikte. Bu sefer böyle daha renkli bir şey alayım dedim. Bu arada boyutuna göre ayarladım kızımın. Bence bu kadar gayet uygun. Ama deneyeceğim birazdan çıktığımda. Sonra böyle bir tane order var. Benim değil bu. Fabio'nun kulaklığı için Galaxy Buds üçün böyle bir üçün böyle bir tane şeffaf kılıfını sipariş etti o kendine. Bu arada bunu beğenmezse göndereceğim için hiç açmıyorum. Çünkü şurayı yırtmam lazım. Şöyle bir baksana da beğenecek mi? Ben açıkçası şurasını beğenmedim. Bu fotoğrafta yoktu. Bir tane böyle kılıf aldım. Bunu açalım şimdi. Bu kılıflar yüzde yüz koton arkadaşlar. Ay üzerimdekiyle de çok uyumlu oldu. yüzde yüz koton. Aa, çok büyük. elliye elli almıştım ama umarım daha büyük değildir. Bu kılıfı ben yüzde yüz koton diye aldım. Bir de benim duvarlarıma falan uyuyor. Tam görünmüyor da şu duvar yeşil rengi full şurası o renkten. Ona bence gayet uygundu. Bu arada Shein'den daha önce de yastık kılıfı almıştım ama ilk alışverişlerimdi ve hani orada materyale bakmayı unutmuşum. Polyester oranı çok yüksek olduğu için böyle kafanızı koyup hani biraz kestireyim, şekerleme yapayım dediğinizde gerçekten terletiyor. O yüzden bunlardan tercih ettim. Şöyle bir tane küçük çanta aldım. Bir tane daha bir şey aldım ama onu şu an size gösteremiyorum. O kişiselleştirilmiş bir siparişte. O yüzden başka bir shorts'ta hani nasıl yaptığımı da anlatacağım ve nasıl sipariş ettiğimi, ne kadar beklediğimi. Neyse, Shein siparişim bu kadardı. Şimdi gelelim sizin sorunuza. İade edeceğimiz zaman hangi kargoya vereceğiz diye bana soruyorsunuz. Ben de zaten aslında tek tek hepinizi cevaplıyorum. Ee, ve hani neden bunu belirtmedin diye de soruyorsunuz. Ben sizde de aynı şey olduğunu düşündüğüm için Shein videolarımda belirtmemiştim. Bizim için şöyle geçerli oluyor. Bizim derken yani bilmeyenler için ben İtalya'da yaşıyorum. Hangi kargoyla geldiyse o kargoyla gönderim yapabiliyorsunuz. Ben mesela diyelim ki bana Posta Italiana'dan geldi atıyorum ya da burada şu G L S falan var neyse. Bunların herhangi birinden geldi. Ben aynı kargo şirketine götürüp paketi iade ediyorum. Diyorum ki Shein iadesi var ve hiçbir sorun çıkmadı. Ya demek ki bunu bana sorduğunuza göre Türkiye'de böyle bir sorun yaşanıyor. Bununla ilgili gerçekten bir fikrim yok. İkincisi, gümrük vergisini çok soruyorsunuz. Ben videoyu çektiğimde başka bir yüzdede gümrük vergisi alınırken şu an o oran yüzde altmışa çıkmış. Ben de bunu sizden öğrendim. Hatta size özellikle sordum yani. Hani bakın bana çok soruyorsunuz, ben bilmiyorum. Eğer biliyorsanız siz bana söyleyin. Böyle bir bilgi verildi. Umarım doğrudur. Şu anki gümrük vergisi de yüzde altmışmış. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beni takip ederseniz çok sevinirim. Bay bay. Bu da bayağı büyük gelmiş ama ya. Şu kırmızı yastığa göre söylemiştim. Bence olur diye düşünüyorum. Yıkayayım bunu. Ondan sonra kullanayım. Vloglarımda zaten görürsünüz. Bakalım beğenecek misiniz?